Logo W M S bir elli üç versiyonuyla birlikte E R P ürününde carilerin kullanım yeri parametresinde satın alma ve satış dağıtım işaretli olmayan carilerin W M S uygulamasında siparişsiz kabul ve siparişsiz ürün toplama işlemine başlayamaması, cari seçiminde uyarı verilmesi sağlanmıştır. Uygulama üzerinden örneklendirelim. İlk olarak Tiger üzerinden cari hesaba giriş yapıp parametreler sekmesi açılmalı. Satın alma ve satış dağıtım parametreleri kaldırılmalı. Daha sonra uygulama açılır. Giriş menüsünden kabul ekranı seçilir. Cari listesinden ilgili cari hesaba tıkladığımızda parametre seçili olmadığından kullanım yeri uygun değildir uyarısı alacağız. Bir örnekte satış ve dağıtım parametresi için yapalım. Transfer menüsüne gidilir, siparişsiz ürün toplama ekranı seçilir. Cari listesinden ilgili cari hesaba tıkladığımızda aynı şekilde kullanım yeri uygun değildir uyarısı alacağız. Geliştirmemiz bu şekilde tamamlanmıştır.